Merhaba arkadaşlar, Akademi dört D'ye hoş geldiniz. Bize destek vermek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bu dersimizde üslü sayılarda bölme işlemi ve bununla ilgili örnek soru çözümü yapacağız. Tabanları aynı olan üslü ifadeler bölünürken taban aynen kalır, üsler çıkarılır. Yani iki üzeri yirmi sayısını iki üzeri ona bölersek iki üzeri yirmi eksi ondan iki üzeri ona eşit olur. iki üzeri x eksi üç sayısını ben iki üzeri x çarpı iki üzeri eksi üç diye yazabilirim. Aynı zamanda bu iki üzeri x bölü iki üzeri üç şeklinde de yazılabilir. Üsleri aynı olan üslü ifadeler bölünürken üs aynen kalır, tabanlar bölünür. on üzeri beş bölü iki üzeri beş. Bu da on bölü iki üzeri beş şeklinde yazılabilir. Buradan da beş üzeri beş şeklinde çıkar. iki bölü üçün karesi denildiği zaman hem ikinin karesidir hem de üçün karesidir. dört üzeri on sayısının yarısı kaçtır? Bir sayının yarısı demek o sayıyı ikiye bölmek demektir. dört üzeri on bölü iki şeklinde yazılır. dört ikinin karesidir. ikinin karesinin onuncu kuvveti bölü iki şeklinde yazılır. Üssün üssü üsler çarpılır. iki üzeri yirmi, aşağısı da iki üzeri birdir. Buradan iki üzeri yirmi eksi bir, bu da iki üzeri on dokuza eşit olur. otuz altı üzeri sekiz çarpı altı üzeri on bölü iki yüz on altı üzeri altı işleminin sonucu kaçtır? otuz altı altının karesi çarpı altı üzeri on bölü iki yüz on altı altının küpü üssü altı, üssün üssü üsler çarpılır. altı üzeri on altı çarpı altı üzeri on bölü altı üzeri on sekiz. Çarpım halinde üsler toplanır. Yani burası altı üzeri on altı artı on yazılır. Bölü altı üzeri on sekiz. Buradan da altı üzeri yirmi altı bölü altı üzeri on sekiz. Tabanlar eşit, üstler çıkarılır bölme işleminde. Buradan da altı üzeri yirmi altıdan on sekizi çıkarırsak altı üzeri sekize eşit olur. A sıfırdan farklı bir gerçek sayı olmak üzere ifadesinin değeri nedir? Bu tür sorularda öncelikle bu işlemin artı mı çıkacak, eksi mi çıkacak buna bakmamız lazım. Eksili bir sayı var parantezin içinde. Dışarıda da tek sayı var. Eksinin tek kuvvetleri eksi olduğuna göre birinci işlem eksi olur. İçeride eksi var, parantezin dışında çift sayı var. O zaman artı olacak. İçeride eksi var, parantezin dışında tek sayı var, eksi olacak. İçeride eksi, parantezin dışında tek sayı var, eksi olacak. Eğer bu işlemi yaparsak sonucumuz eksiye eşit olur. Sonucu eksi bulduysak veya artı bulduysak şuradaki eksilerle bizim işimiz kalmadı. Bunları siliyorum ve bunları artı olarak yazıyorum. Bundan sonraki işlem üssün üssü, üsler çarpılacak. A üzeri eksi iki ile eksi beşi çarparsak artı on çarpı a üzeri eksi bir çarpı eksi altıdan altı bölü a üzeri iki çarpı üçten a üzeri altı olur. Çarpı a üzeri eksi on beş şeklinde olur. A üzeri altılar aynı olduğu için gider. Tabanlar aynı, üstleri çıkaracağız, bölme işlemi var. O zaman a üzeri ondan eksi on beşi çıkarırsak a üzeri yirmi beş olur. Ama ilk başta eksi bulmuştuk. O zaman o eksiyi başa yazıyorum. Demek ki cevabımız eksi a üzeri yirmi beşe eşit olur. iki üzeri x eşittir a, üç üzeri x eşittir b, beş üzeri x eşittir c olduğuna göre yedi virgül iki üzeri x ifadesinin a, B ve C türünden eşiti nedir? yedi virgül iki yetmiş iki bölü on olarak yazılır. ikiye sadeleştirirsek otuz altı, iki ile sadeleştirirsek beş, yani burası otuz altı bölü beş olur. otuz altıyı asal çarpanlarına ayırırsak ikinin karesi üçün karesi bölü beş şeklinde bu ifade yazılır. Bunun üstünde de x var. Yani şöyledir bu ifade. iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki bölü beş ve bunun üzerinde üst olarak x var. X Bütün ifadelere üst şeklinde dağıtılacak. Yani burası iki üzeri ikinin x'inci kuvvetidir. üç üzeri ikinin x'inci kuvvetidir. Bölü beş üzeri x şeklinde yazılır. Çarpmada değişme özelliği olduğuna göre iki üzeri x, x üzeri iki ile aynı olacağından dolayı burası iki üzeri x'in karesi olur. Burası üç üzeri x'in karesi olur. Bölü beş üzeri x şeklinde yazılır. iki üzeri x gördüğümüz yere a yazılır. A'nın karesi. üç üzeri x gördüğümüz yere b yazılır. B'nin karesi. Bölü beş üzeri x gördüğümüz yere c yazılır. Dolayısıyla bu işlemi A B C türünden bulmuş oluruz. iki üzeri yirmi bir eksi iki üzeri on dokuz bölü iki üzeri on sekiz eksi iki üzeri on yedi işleminin sonucu kaçtır? Bu tür sorularda üstlere bakarız. En küçüğü on yedi. Demek ki hepsini on yediye göre yazabilirim demektir. Yani burası iki üzeri on yedi artı dört eksi iki üzeri on yedi artı iki şeklinde yazılır. Bölü iki üzeri on yedi artı bir eksi iki üzeri on yedi şeklinde yazılmış olur. Toplama işlemi varsa bunlar tabanları aynı olan çarpma şeklinde yazılır. Yani iki üzeri on yedi çarpı iki üzeri dörttür. iki üzeri on yedi çarpı iki üzeri iki olur. Bölü iki üzeri on yedi çarpı iki üzeri bir eksi iki üzeri on yedi şeklinde yazılır. Bütün ifadelerde iki üzeri on yedi var. O zaman pay ve paydayı iki üzeri on yedi parantezine alıyorum. iki üzeri on yedi çarpı parantez içerisinde iki üzeri dört eksi ikinin karesi gelir. Bölü iki üzeri on yedi parantezinde iki üzeri bir eksi bir şeklinde yazılır. iki üzeri on yediler sadeleşir. ikinin dördüncü kuvveti on altı, on altıdan dört çıkarsa on iki, ikiden bir çıkarsa bir, o zaman cevabımız on ikiye eşit olur. beş üzeri x artı üç artı beş üzeri x artı bir bölü beş üzeri x artı bir artı beş üzeri x eksi bir ifadesinin değeri nedir? Yine bu ifadeler çarpım halinde yazılabilir. Yani beş üzeri x çarpı beş üzeri üç şeklinde yazılır. Artı beş üzeri x çarpı beş üzeri bir diye yazılır. Bölü beş üzeri x çarpı beş üzeri bir diye yazılır. Artı beş üzeri x çarpı beş üzeri eksi bir şeklinde yazılır. Bütün ifadelerde yine beş üzeri x'ler ortak olduğuna göre beş üzeri x parantezinde beşin küpü artı beş bölü beş üzeri x parantezinde beş artı beş üzeri eksi bir, o da bir bölü beşe eşit olur. beş üzeri x'leri sadeleştirdim. beşin küpü yüz yirmi beş, beş ile topladım yüz otuz olur. Bölü beş kere beş yirmi beş, bir daha yirmi altı bölü beş şeklinde olur. Buradan birincisi aynen yazılır, yani yüz otuz. İkincisi ters çevrilip çarpılır. beş bölü yirmi altı. yüz otuz ile yirmi altıyı sadeleştirirsek beş defadır. beş ile beşi çarptığımız zaman sonuç yirmi beşe eşit olur. on üzeri a artı beş üzeri a eksi iki üzeri a eksi bir bölü beş üzeri a artı bir eksi beş eşittir iki olduğuna göre dört üzeri a kaçtır? on, beş ile ikinin çarpımıdır. Yani burası beş çarpı ikinin a'nıncı kuvveti şeklinde yazılır. Artı beş üzeri a eksi iki üzeri a eksi bir bölü beş üzeri a çarpı beş eksi beş şeklinde yazılır. Eşittir iki. Buradan şu işlem beş üzeri a çarpı iki üzeri a şeklinde yazılır. Artı beş üzeri a eksi iki üzeri a eksi bir bölü beş üzeri a çarpı beş eksi beş eşittir iki. Yukarıda şurasını beş üzeri a parantezine alırız. beş üzeri a parantezinde iki üzeri a artı bir olur. Şuradaki işlemi eksi parantezine alırız. Eksi parantezinde iki üzeri a artı bir olur. Bölü beş parantezinde beş üzeri a eksi bir olur. iki üzeri a artı birler ortak. iki üzeri a artı bir parantezinde beş üzeri a eksi bir olur. Bölü beş parantezinde beş üzeri a eksi bir eşittir iki. beş üzeri a eksi birler sadeleşir. Buradan iki üzeri a artı bir eşittir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda on olur ve iki üzeri a da dokuza eşit olur. Bize dört üzeri a'yı soruyor. dört üzeri a demek iki üzeri a'nın karesi demektir. dokuzun karesini de alırsak seksen bire eşit olur.
beş bölü bir artı iki üzeri a eksi b artı beş bölü bir artı iki üzeri b eksi a ifadesinin değeri nedir? Şimdi burada iki üzeri a eksi b ifadesi eğer x ise iki üzeri b eksi a ifadesi a eksi b'nin eksiyle çarpılmış hali. Demek ki eksiyle çarpılmış hali ise üstün eksiyle çarpılması sayının ters çevrilmesi demektir. Yani bu da bir bölü x'e eşittir. Ve buradan beş bölü bir artı x artı beş bölü bir artı bir bölü x şeklinde yazabiliriz demektir. Sağ taraftaki işlemi yaptığımızda beş bölü x ile biri çarptık. X artı bir bölü x oldu. Ters çevirip çarptığımızda beş bölü bir artı x artı beş x bölü x artı bir olur. Paydalar eşit. O zaman üstler toplanacak demektir. beş artı beş x bölü bir artı x şeklinde yazılır. Yukarıda beş parantezine aldığımız zaman bir artı x gelir. Bölü bir artı x olur. bir artı x'leri sadeleştirirsek cevabımız beşe eşit olur. Evet, karışık bir işlem verilmiş. Bölme işlemi, toplama işlemi verilmiş. İşlemin sonucu kaçtır diyor. sıfır virgül virgülden sonra üç basamak var. O zaman bu işlem beş çarpı on üzeri eksi üç şeklinde yazılır. Çarpı on üzeri otuz beş artı sıfır virgül sekiz sekiz çarpı on üzeri eksi bir diye yazılır. Çarpı on üzeri otuz üç bölü on üzeri otuz iki. Tabanlar eşit, üstler toplama işlemi yapılır. Eğer toplama işlemini yaparsak on üzeri ikisi de otuz ikiye eşit olacak. beş çarpı on üzeri otuz iki artı sekiz çarpı on üzeri otuz iki bölü on üzeri otuz iki şeklinde olur. beş tane burada var, sekiz tane burada var. O zaman ne gelecek? on üç tane on üzeri otuz iki gelecek. Bölü on üzeri otuz iki. on üzeri otuz ikiler aynı olduğu için sadeleşir. O zaman cevabımız on üçe eşit olur.
altı üzeri eksi iki eksi dört çarpı altı üzeri eksi üç bölü üç üzeri eksi iki eksi iki çarpı üç üzeri eksi üç işleminin sonucu kaçtır? Sayıyı altı üzeri üç ile çarpar altı üzeri üçe bölersem sonuç değişmez. Neden altı üzeri üç ile çarptım? altı üzeri üç ile altı üzeri eksi iki, altı üzeri üç ile altı üzeri eksi üç çarpıldığında neye taşımış olacağım? altı üzeri eksi üç ile çarparsam altı üzeri sıfır olur. altı üzeri eksi iki ile çarparsam o zaman da altı üzeri bir olmuş olacak. Bunu önce yazalım. altı üzeri bir eksi dört çarpı altı üzeri sıfır birdir. Onu yazmama gerek yok. Bölü altı üzeri üç çarpı üç üzeri eksi iki eksi iki çarpı üç üzeri eksi üç şeklinde yazılır. Yine şöyle bir işlem de yapabilirim. üç üzeri eksi üç var, üç üzeri eksi iki var. O zaman ben pay ve paydayı üç üzeri üç ile çarparım. Yine eşitlik bozulmaz. Yani yukarıdaki işlem şöyle olacak. iki çarpı üç üzeri üç bölü altı üzeri üç çarpı içerideki işlem üç üzeri üç ile üç üzeri eksi iki çarpılırsa üç olur. Eksi iki şeklinde yazılır. Burası da bir olduğuna göre işlemimiz şu hale gelmiş oldu. iki çarpı üç üzeri üç bölü altı üzeri üç sayısını iki üzeri üç çarpı üç üzeri üç diye yazabilirim. üç üzeri üçler sadeleşir. ikiyi sekize bölersek bu da neye eşittir? bir bölü dörde eşit olur. X ve Y gerçel sayıları için iki üzeri x eşittir altı üzeri x artı y eksi bir olduğuna göre üç üzeri x'in y türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? iki üzeri x eşittir altı üzeri x çarpı altı üzeri y eksi bir şeklinde yazabilirim. Tabanları eşit, üstler toplanır. altı üzeri x dediğimiz sayı ise iki çarpı üç olduğuna göre iki üzeri x çarpı üç üzeri x şeklinde yazılabilir. Buradan iki üzeri x'ler aynı olduğuna göre bunlar sadeleşir. Sol tarafta bir kalır. Benden üç üzeri x sayısını istiyor. Yani her iki tarafı kime bölüyorum? altı üzeri y eksi bire bölüyorum. Ve buradan karşıma şu gelecek. üç üzeri x eşittir bir bölü altı üzeri y eksi bir sayısı gelir. Paydadaki ifade paya çıkarken üst negatifle eksiyle çarpılır. Yani altı üzeri eksi y artı bir eşittir üç üzeri x şeklinde y'ye bağlı değerini bulmuş oluruz.
altmışın karesi çarpı üç bölü on beş üzeri üç işleminin sonucu kaçtır? altmış üç çarpı dört çarpı beş şeklinde yazılır. Üzeri iki çarpı üç üzeri bir bölü on beş üç çarpı beşin küpü şeklinde yazılır. Buradan da iki bütün ifadelere üst olarak gelir. Yani üçün karesi, dördün karesi, beşin karesi çarpı üç üzeri bir bölü buradan da üç üzeri üç çarpı beş üzeri üç şeklinde yazılır. üç üzeri üç ile üç ve üçün karesi sadeleşir. beşin karesi ile beşin küpü sadeleşir. Aşağıda beş kalır. O zaman cevabımız on altı bölü beş olur. Şıklarda ondalıklı sayı olarak vermiş. O zaman bunu iki ile genişletelim. Yani otuz iki bölü on olur. otuz iki bölü on dediğimiz sayı ise üç virgül ikiye eşit olur. altı üzeri eksi sekiz çarpı dokuz üzeri dört bölü dört üzeri eksi altı işleminin sonucu nedir? altı iki çarpı üçtür. Yani iki çarpı üçün eksi sekizinci kuvveti, dokuz üçün karesidir. üçün karesinin dördüncü kuvveti bölü dört ikinin karesi ikinin karesinin eksi altıncı kuvveti şeklinde yazılır. Buradan iki üzeri eksi sekiz çarpı üç üzeri eksi sekiz çarpı üç üzeri sekiz bölü iki üzeri eksi on iki olur. üç üzeri eksi sekiz, üç üzeri sekiz. Tabanları aynı, üstler toplanır. O zaman üç üzeri sıfır gelir. üç üzeri sıfır da kime eşittir? bire eşittir. Ve buradan iki üzeri eksi sekiz bölü iki üzeri eksi on iki kalır. Tabanlara eşit bölme işlemi yapacağız. O zaman üstleri çıkaracağız. Yani iki üzeri eksi sekiz eksi eksi on iki olur. Ve buradan sonuçta iki üzeri dört olur. O da on altıya eşit olur. Evet arkadaşlar, burada dersimizin sonuna geldik. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Bir başka Akademi dört D dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.